Manisa'da otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Fener Alayı gerçekleştirildi. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, protokol üyeleri ve binlerce Manisalı ellerinde meşalelerle Sultan Camii'nden Cumhuriyet Meydanı'na kadar mehter takımı eşliğinde kortej yürüyüşü gerçekleştirdi.
otuz Ağustos Zafer Bayramı bugün yüzüncü yılı kutlanacak.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım ve mutluyum.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'ndayız. Senin duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Atamızın önderliğinde bu ülkemizin kurtuluşunu tekrar yüzüncü yılında bu duygularımız çok yüksek. Yani atamızın bize bu emanet ettiği ülkeyi tekrar eski haline bir şekilde döndürmemiz lazım.
Öncelikle yüzüncü yılını kutluyoruz. Bu bizim için çok önemli. İnşallah nice yüzyıllara, e, e, yıl, yüzyıllar boyunca bu kutlamalar devam edecektir. Ben her şeyden önce bu zaferi bize e, kazandıran e, Cumhuriyetimizin kurucusu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere e, ebediyete intikal etmiş tüm gazilerimize ve şehitlerimize şükranlarımı sunuyorum. Allah'tan rahmet diliyorum ve yine e, buradaki bu kalabalığa da teşekkür ediyorum. E, otuz Ağustos ruhunu yaşattıkları için.
Korona sebebiyle yaklaşık iki yıldır yapamadığımız ve kutlayamadığımız otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı bu akşam kutlamanın büyük heyecanı içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi bütün halkımız, çoluğumuz, çocuğumuz, kadınımız, bacımız, annemiz, abilerimiz, bütün Manisalı hemşeriler sokağa kendini atmış durumda. Böylesine güzel bir bayramı kutlamış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah her günümüz böyle nice zaferlerle, kutlu günlerle geçsin diyorum.
İnşallah efendim.
Hayırlı uğurlu olsun. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Sizin aracılığınızla tüm Manisalılara, yayınımızı izleyen Türkiye'nin her köşesindeki vatandaşlarımıza otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun diyoruz. Bu vatanın e, ilelebet Türklerin, bizlerin olduğunu e, ilan ettiğimiz büyük zaferimizin yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla hep birlikte kutluyoruz. Bu vatan bizlere atalarımızdan emanet. Bizler de e, torunlarımıza, gelecek nesillerimize yükselterek, yücelterek e, daha iyi şartlarda bırakabilmek için bütün gücümüzle herkes üstüne düşen vazifeyi en iyi şekilde yerine getirerek sahip çıkmalıyız. yüzüncü yılımızda otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Volkan Konak konseri için Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran Manisalılara kortej yürüyüşle gelen vatandaşlar da eklenince Cumhuriyet Meydanı tarihi kalabalıklarından birini yaşadı. Volkan Konak'ın sahneye çıkmasıyla doruk noktaya ulaşan coşku türkülere binlerce kişinin eşlik etmesiyle devam etti.
Hakkımızda devlet vermiş fermanı. Hakkımızda devlet vermiş fermanı. Ferman padişahın kardeş, dağlar bizim.
Konserin ortasında sahneye çıkan Manisa Valisi Yaşar Karadeniz ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ünlü sanatçıya teşekkür etti.
Değerli Manisalılar, öncelikle bu akşam burada eğlenebiliyorsak, Volkan Konak konseriyle bu eğlenceyi birlikte tadabiliyorsak, şunu unutmamalıyız ki bu huzuru, bu rahatlığı öncelikle yüz yıl önce otuz Ağustos zaferini bizlere kazandıran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına borçluyuz.
Sayın Valime çok teşekkür ederim. Kocaman bir alkış. Burada emekli öğretmen var mı, bir tane emekli öğretmen? Bir öğretmenimiz var mı burada, öğretmenimiz? Öyle mi? Şurada da var sayın saygıdeğer başkanım. Nerede? Solda mı? O zaman e, müsaade ederseniz öğretmenler bizim kutsal varlıklarımız. Evet.
Böylesine çok önemli, anlamlı kurtuluşumuzun simgesi otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladığımız bir gecede sevgili sanatçımızı burada ağırlamaktan ve bütün Manisalılara bizlere coşkuyu verdiğiniz için bütün sanatçı kardeşlerimle, orkestra arkadaşlarımla herkese teşekkür ediyorum.
Başkan Ergün konuşmasının ardından içinde zeytinyağı, tarhana, mesir macunu, çekirdeksiz sultani kuru üzüm gibi Manisa'ya özgü ürünlerin bulunduğu hediye paketlerini Volkan Konak'a takdim etti. Konserde, Volkan Konak'ın kendine has hitabı ve birbirinden güzel türküleri seslendirmesi ile devam ederken, Manisalılar da unutamayacakları bir gece yaşamış oldu.
Göklerde kartal gibiydi. Vera. Kanatlar.